Eskişehir'deki bir yerel televizyon kanalında spor yorumculuğu yapan Şükrü Oytan programda yorum yaparken bir anda kendinden geçti, yere yığıldı. Talihsiz adamın kalp krizi geçirdiği o anları izleyeceksiniz şimdi.
Kararı çıkmadı. Şu anda iki takım da
Yorum yapıyordu. Birden kendinden geçti, başı öne düştü, yere yığıldı. Spor yorumcusu canlı yayında kalp krizi geçirdi.
şu anda iki takım da
Eskişehir'de bir yerel televizyon kanalında spor programı sunan Şükrü Oytan'a on gün önce kalbindeki ritim bozukluğu nedeniyle kalp pili takılmıştı.
Evet, Altınordu'yu bir sıfır yendikleri maçta değerli izleyiciler.
Programın dünkü bölümünde karşılaşmaların analizi yapılıyordu. Oytan takımlar hakkında yorum yaptığı sırada birden duraksadı. Başı yavaş yavaş öne düştü. Programın diğer yorumcusu Güven Sabaz ne olduğunu anlayamadı. Oytan'ın yardımına gitmek için ayağa kalktı. İşte tam bu sırada kendinden geçen Oytan yere düştü. Yayın hemen kesildi ve Oytan hastaneye kaldırıldı. Ünlü yorumcu kalp krizi geçiriyordu. Hemen müdahale edildi. Canlı yayında yaşanan o korkutan anların ardından televizyon kanalı da sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Açıklamada Şükrü Oytan hocamıza, ailesine ve spor camiasına geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz denildi. Tedavi altına alınan Oytan'ın da sağlık durumu iyiye gidiyor. Doktoru Oytan'ın hayatını on gün önce takılan kalp pilinin kurtardığını söyledi.
Çok çok ender rastlanan bir durumla karşı karşıya kaldı. Kalbinde çok yüksek hızlı bir ritim bozukluğu gelişti. Bizim takmış olduğumuz cihazda gayet yerinde bir müdahaleyle Şükrü Bey'e şok yaptı.
Oytan da yaşadığı o anları anlattı. Yıkılmadım, ayaktayım dedi.
üç veya dört saniye içerisinde sandalye beni yerle tanıştırdı. E, yıkılmadım ayaktayım diyor. Aynen öyle. <laughs>